Evet, geldik. Selamun aleyküm. Ellere. Eller ne anlama geliyor? Ellerle neler yapabiliriz? Şu özellikle bakın el tutuşmaları falan size anlattım. Bizim karşımıza çıkacak olan fazla böyle bahsedilmeyen kaynakları tarayın dedim. Beden dili bakın %70 önemlidir. Bakışlar da bunun içindedir. Kelimeler %5-7 önemlidir. Ses tonu %25-30 önemlidir. Ayrıca içten dışa, dıştan içe insanları etkiler dedim. Yani siz şöyle dururken arkadaş biriyle güzel konuşamazsın. Ya da yüzün asıkken ya ben tam abi seni gördüm çok mutlu oldum ya falan diye bak ses tonunu da etkiler, kalbini de etkiler duruşu. O açıdan Peygamberimizin hayatını da inşallah o beden dili olarak size ayrıca vereceğim. Ama biz elleriyle bu bölümü böyle 10 dakika civarında tutup bitirmek istiyorum. Bakın ne hissediyorsunuz? Niye el sıkışma vardır diye anlatırlar. Eskiden bak elimde silah yok. Sağ el o yüzden uzatılır. Ha şunu da söyleyeyim. Avrupa'da bile bayan el uzatmadan erkek el uzatması ayıptır. O yüzden bir bayan olarak bir erkek ne olursa olsun el uzatırsa uzatmama hakkınız vardır. Hani böyle bir zorunluluğunuz yok. Onu da bir cebimize bilgi olarak koyalım. Kimse, hiçbir erkek sizi el sıkışmaya zorlayamaz. Hatta bir bayan da lütfen erkekleri el sıkışmaya zorlamasın. Dini inançlarımıza sahip çıkalım. Şimdi bakın ben böyle konuşuyorum. Bakın yüzümdeki ifade değişti. Değil mi? Bakın beden dili yüzümü etkiliyor. Peki bir de böyle konuşuyorum. Gülümsemem bile bozuldu. Fark ederseniz. Ne anlama geliyor? Böyle konuşuyorum. Bak omuzum kalktı. Şimdi bu Heil Hitler. Bakın el aşağı üstünlük. Ha kullanacağınız yerler de var. Yani işe dedik ya bir insana arkadaşlar durun dedim. Bakın şöyle hazır ola geçtim. Arkadaşlar durun. Ne anlam geldi? Ya da arkadaşlar durun. Duracaklardır. Çocuklar. Çocuklar durun. Bakın sesiniz değil, beden dilinizle insanları etkileyip durdurabilirsiniz. Bunu deneyin çocuklarda mesela. Ya da kalabalık böyle ortalığı dağıtıyor. Ya arkadaşlar durun ya bakın. İşe yaramadı ama. Arkadaşlar durun. Bakın bakın yine kibar konuşuyorum. Arkadaşlar durun işe yaradı. Hatta birisi konuşurken şöyle şöyle yapın. Duracaktır, dayanamaz. Çünkü beden dili beyinde korkunç etkilidir. Siz ona <laughs> dur bir saniye ben konuşacağım ne kadar dersen de ama şu el hareketi %70. Ne söylediğin %5 tesir ediyor karşı tarafa.
O açıdan bakın, eller yukarı üstünlük, eller kapalı, senden bir şey saklıyorum, eller açık. Abi bütün yüreğimi sana açtım ya. Ben samimi konuşuyorum. Yani o açıdan konuşurken de ellerimizi bayağı böyle açık konuşmaya politikacılar dikkat ederler. Hatta kollarını da böyle açarlar. Hatta içe hazırım anlamına da gelir. O açıdan avuçların içini göstermek önemlidir ama bunu kontrol edemeyiz. Bir yerden sonra kontrol kaçtığı için genelde şey yaparlar. Belli fix hareketler alırlar. Elleri fixlemeye çalışırlar. Çünkü bir zaman sonra şey yapıyorum. Bunu söylememem gerekiyordu. Falan. Tamam mı? Uf, sus lütfen. Ya bak ister istemez belli şeyler oluşur. O açıdan elleri sabitlemeye uğraşırlar. Peki ne yaptık? 3 tane hemen söyledik geçtik. <laughs> Kalbim sana açık söylediklerim büyük bir ihtimal doğru. Eğer çok bilinçli yapmıyorsa ve bu devamlı devam ediyorsa ya şimdi tamam ben sana anlatacağım ama her şeyi anlatmayacağım anlamına geliyor. Bakın kapalı avuçları gözükmüyor. Üstünlük, rica, değil mi? Allah'a böyle yalvarmak gerekiyor, değil mi? Ya arkadaş duanın hakikati diye de bir ayrı video çekmek gerekiyor ya. Ya böyle sanki dinin sahibi falan böyle şey gibi ukala ukala dua ediliyor. Ben bir arkadaş Raci Durcan'dı şey yapıyor. O çok güzel ya, Yahudi böyle yalvara yalvara gözyaşı dökerek dua ediyor. Biz ise Allah'ım falan. Bakın ses tonu. Yalvara yalvara Allah'a yaklaşın deniyor. Ya bizim haddimiz ne? Biz neyiz ya? Hiçiz. O açıdan da değil mi? Bu ne oldu? Birine böyle elini uzattığın zaman da şey yapıyor. Rica anlamına da geliyor diye yerine göre, konuşacağımız şeye göre biz bunları dikkat ederiz. Aynı zamanda kalbimizi de takip ederiz çift taraflı olduğu için. Şimdi parmaklara gelelim. Bakın bunu hiçbir yerde çok kolaysına bulamazsınız. <laughs> Baş parmakları bulursunuz ama diğer parmakları zor. Bakın baş parmak üstünlüktür. Nasıl? Ya bu ne yapar zenginler? Konuyu iyi bilenler. Hatta bakın şöyle de yapıyorlar ama bakın çatı. Bu ama şöyle yaparsan, bakın baş parmakları da bir hareket ettirirsen insanlar senin bu konuyu iyi bildiğini düşünürler. Hatta birisi karşında ben konuşurken böyle birisi içlerinden biri şunu yapıyorsa baş parmağıyla, eğer konuya da hakimsen, ki inşallah o yüzden hakim olmadığım konulara pek girmeyi iyicene öğrenmeden kimseye tavsiye etmem, <laughs> kendime de tavsiye etmem. Birisi baş parmak gösteriyorsa ona söz veriyorum ki ben de bir şeyler öğrenebileyim. Bakın ne yapıyorum? Çünkü onda bir şey var anlamına geliyor. Birisi bunu yaptıysa baş parmaklar yukarıda, ha diyorum onda bir şey var. Söyleyeceği güçlü bir argümanı var. Ya da benim argümanımdan senden daha iyiyim anlamına geliyor şu. Ha şu da var. Mesela değil mi? Biz üstünüz ama şöyle bir yeri işaret ederse de alaycılık anlamına da geliyor. Yani ki <laughs> Şu hareket. Neyse bakın baş parmaklar üstünlük duruşuyla. Yani mesela elimiz cebimize sokup baş parmaklar dışarıda. Ha, elleri saklamak var. Cebe soktun iki elini birinin karşısında. O emre hazırım demektir. Kötü bir anlamı yoktur. Benim hanım bazen kızıyor. Ya gene ellerini cebine soktun. Ya tamam işte ne söylersen yapacağım anlamına geliyor diye beden dili anlamını söyleyince şimdi <laughs> itiraz etmiyor. Yani değil mi? Ya yeter sen <laughs> şey yapma. Tamam yani ne söylersen yapacağım. Tamam. Şimdi bakın sonra geldik işaret parmağı. Bakın bu kimi ne anlamı? İşaret ismi üstünde. Yani birisi konuşurken bunu tutuyorsa seninle ilgili bir şey düşünüyordur. Bakın senle ilgili bu. Yani karşı taraf baş parmağıyla oynuyorsa, baş parmağını gösteriyorsa ya ben bu konuya daha iyi hakimim diye bir tavrı vardır. Bakın bu kötü anlama gelmez. Ya siz konuşurken de iyi bildiğim konuda ister istemez ama ağzıma gidiyorsa şey dur oğlum konuşma diye bakın kendi kendimi susturuyorum. Tamam. Anlamına gelir ama şey yapar, konuyu senden iyi biliyorumu düşündüğüm zaman bu otomatik olur. Ben bundan rahatsız olmam. Yani birinin karşısında bunu yapmaktan da. Kötü bir hareket değildir. Çünkü herkes herkesten bir konuları daha iyi bilir. Sizin konunuz açıldığı zaman ister istemez eliniz gidecektir. Ve karşı tarafın bilgili olanlara bu konuda ayırabilirsiniz. Hatta mümkün mertebe sorun, söz hakkı verin onlara. Evet, ne yaptık? İşaret parmağı seninle ilgili bir şey düşünüyorsa işaret parmağıyla oynamaya başlar. Ya ben bunu ne yapsam? Şimdi bana bu konuyu anlattı ama bunu bir işe mi yerleştirsem, dövsem mi? Yani şu işaret parmağıyla oynamaya başlar. İşle ilgili bir şey düşünüyorsa o anda dalga şey yapınca bakın orta parmak işle ilgili. Kendisi ailesiyle ilgili bir şey düşünüyorsa bakın yüzük parmak. Ailesiyle yüzük parmağını bir şekilde yüzük parmağına dokunmaya, oynamaya, hatta şöyle yaparken de yüzük parmağıyla oynamaya başlar. İş, orta parmak, sizle ilgili bir şeyse işaret parmağı ama en sevdiği <laughs> yüzük parmağı. Bakın nerede görürsünüz bunu arkadaşlar? Arkadaşlar yüzük parmağı böyle dışarıda bakın tutuyorum. Bakın nasıl tutuyorum. Mesela şöyle de olabilir. Şimdi ben sizden bakın ne yaptı? Beden dilim tavrımı da etkiliyor. Ben şimdi yüzük parmağımı göstere göstere sizden konuşursam bir zaman sonra hiç farkında olmasam bile dikkat edin tavrım aristokrasiye kaçar. Yani bu asalet parmağıdır. Hatta çok çok ilginç bir şey söyleyeyim. Şeyde bakın göstererek konuşacağım. Aradaki farkı siz seçin.
Şey değil, kendi tavrımı dolaştırmayacağım. Yani beden dilimi, yüz ifademi değiştirdiğim zaman içimdeki davranış kalıpları da gelişir. Hatta beden dilinde hani bir ayakları gösterdim, değil mi? Kekemeliği bile düzeltebilirsiniz. Çünkü beynimizde onu bırak hastalıkları bile düzeltebilirsiniz. Sadece beden dilinizi değiştirerek. Çünkü niye? Karakterinizin farklı bölümleri, beyninizin farklı bölümleri devreye girer. Şimdi yüzük parmağı ayağından böyle yapıyorum. Şimdi trendeyim. Orada kondüktör, ayrıca bekçiler var. Ama öyle bir üniforma vermişler ki öyle, ya bildiğin gibi değil. Yani 30 senelik dedesinden kalma üniformayı mı vermişler? Her yeri sökük, buruşuk, acayip bir üniforma. Bekçi, trenin bekçisi. Bakın kıyafet önemli. Ben hiç değer veremiyorum. Yani sadece bir iki tane kıyafetim var. İçeride saklıyorum. O yüzden hep siyah, kırmızı falan görüyorsunuz. Bu şeyde görüyorum ama sokakta görseniz <laughs> tanımazsınız. Böyle eski, püskü, yırtık, pırtık ayakkabıyla falan görürsünüz. Burada videolarda kıyafet Allah güzel ki yani şey yapın diyor. Ben diyor kuluma verdiğimi üstünde nimeti görmek isterim diyor. Ama riya konusunda bunu nasıl hatalara düştüğümüzde ayrıca konuşuruz. Neyse. O kıyafetinden dolayı ne yapıyorum? Bakın kıyafetinden dolayı küçümseyerek konuşma seviye var. Neyse. Böyle durmuş ama şunu yapıyor. Duruyor. Sonra iki tane de çocuk onu görmediler. Daha geriden gürültü yaparak geliyorlar. Falan. Şimdi dedim ki bu bekçi normalde ne yapması lazım? Böyle yapıyor. Şimdi rütbeye göre insanın tavrı değişir. Bakın şudur. Askerde diyelim ki alt rütbe şey yapar. Bir hata yaptığınız zaman ki biz yedek subay sayıldığımız için kısa dönem askerlere daha çok bunu şey yaparlardı. Ne yapıyor? Terbiyesiz hayvan herif bağırır çağırır. Rütbe başçavuşa çıkınca koçum daha dikkatli ol. Astsubaya çıkınca hemen geç şuraya hatanı düzelt. Ama <laughs> teğmen biraz daha ama yüzbaşıya gelince sadece bakıp gülümsüyor. Yahu general ise böyle bir salak saçma generalin karşısında hareket eden gördüm. General ise sadece gülümsedi <laughs> ve döndü gitti. Ceza bile vermedi. Niye? Rütbe arttıkça tavır değişir. Şimdi rütbesi bekçinin düşüktür. Birisi ona diklenebilir, gençler de diklenebilir. Değil mi? Sen ne diyorsun be falan değil mi? Şimdi ondan sonra ben de bundan böyle bekliyorum. Ya, o yüzden sert çıkışırlar rütbesi az olanlar, özgüveni az olanlar. Dikkatli olun. Burada böyle yapamazsınız. Atarım sizi aşağıya falan diyeceğini bekliyorum. Ama bir taraftan da şu küçük parmakları lan diyorum habire. Şu küçük parmak, asalet parmakları böyle dışarıda çok belirgin şekilde asalet parmaklarıyla harekete yapıyor. Çocuklar burada böyle koşamazsınız. Hemen yerlerinize geçin.
Tamam, bir daha görmeyeceğim. Ha, öyle bir yaptı ki arkadaş, çocuklar hemen böyle oldular. Pardon abi, dönüp geçip oturdular. Bakın bu da işe yarıyor. <laughs> Ama yani o kıyafetin içinde o özgüven, bakın şu asalet parmağı, o adamı ben şimdiki aklım olsa oturup bir saat 2 saat muhabbet etmez miyim ya? Gerçekten yani ya şey diyorum ya, bir MİT ajanıydı o gün oradaydı o kıyafetler. Yani çünkü MİT ajanlarını gördüm ya da işte gizli polis, ne olduklarını bilmiyorum. Arkamda konuşmalarına kulak misafiri oluyorum ki çok dikkatli izledim. Böyle hırpani, çingene gibi giyinmişler, yırtık pırtık ama bakıyorum tertemiz. Yani mikrop yok, şey yok, leke yok. Lekeler var ama yani şey yok, yıkanmış belli, güzel kokuyor. İki, tırnakların hepsi düzgün kesilmiş. Tırnakların içinde kir yok. Ama üstlerine bakarsan çingeneler. Ve konuşmalarını böyle çok şifreli konuşuyorlar ama aralarından bunların gizli bir görevde olan insanlar olduğunu anlayabiliyorsun. Şimdi bunun da yani kesin öyle bir altyapısı var ya. Ya bu kadar böyle yok ben yapamam ya. Yani bir ortamda böyle üstümde o kıyafet varken yani çocuk bir şey yapacağım. Öyle bir özgüven sergileyeceğim. Öyle bir asaletli davranacağım. Yok arkadaş. Ki gizli polis bile olsa onlar herhalde daha güç duruşu yaparlar. Yani cidden hala çatlıyorum ya. Eğer bu videoyu izlersen o bekçilik yapan o gün arkadaş bundan ya 10 sene oldu belki. Şu küçük parmaklı. Valla bana ulaşırsan, çünkü ölene kadar bir soru kafama takılınca ben cevabını bulmadan rahat etmiyorum. Valla şey yaparım ya, kurban keserim. Bak kurban adıyorum. Yani bunun sen kimsin diye ben şey yaparsam, bana ulaşırsan. İşte küçük parmakları da bu şekilde öğrenmiş olduk. Bunun üzerine size daha söyleyeceğim ne var? Gözlere girmeyeyim ama ellerle ilgili bir önceki konuda var, oradan devam ettik. Peki biz bunları nasıl geliştirebiliriz arkadaşlar? Elleri bakın, bir test daha yapayım. Şunu yapalım. Beden dilimiz bizi nasıl etkiliyor? Bakın hala küçük parmaklar etkisindeyim. Şunu yapın. Test edin ya. Mesela bir öğretmensiniz. Hazır oldayken konuşmayı deneyin. Nereye kadar uzatabilirsiniz? Bakalım. Bakalım konuşabilecek misiniz? Bir zaman sonra beyniniz duracak. Durur. Çünkü o yüzden askerde sizi hazır ola geçiriyorlar. Laf dinle diye. Bu durumdayken insanın beyni fikir üretemez. Nasıl? Bir deneyin. Bir doğaçlama yapmayı deneyin hazır ol derken. Uzun bir konuşma yapmayı deneyin. Kendiniz de deneyebilirsiniz, başkasına da denetebilirsiniz. Ama bizim tiyatrocularda şu hatayı gördüm. Şimdi Shakespeare çalışacaksın. Dostlar, Romalılar, yurttaşlar dinleyin. Şimdi iki türlü çalışırsın. Bir, mesela dedim ya ben kolları kabartıp kabadayı rolüne çalıştım. Ama bu kolay olandır ve tam verim alamazsın. Yani dıştan içe doğru gider duygular. Yavaş yavaş içine yerleşir, gitgide sende oluşur. İkincisi ise kalbine arkadaş ben değerliyim. Hani bakın motivasyon 2 videomda ne yaptık? Volta atarken değil mi? Hareketle birleştiriyorduk şeyi. Evet. Şimdi zaten ben oyum. Geçmişimde zaten o var. Hani eğer kabaysa veya şey var. İnsanların iyiliğini istiyorum. Bakın kötü cümleler kurmuyorum. Kötü bir rol oynasam bile çünkü kalıcı oluyor. Tesirleri oluyor. Ne yapıyorum? Kendime güzel. Yani hatta oyunda kötü bir karakter oynuyorum. Kötülük yapacağım. Öyle düşünmüyorum. Onların kötü olduğunu benim mecbur bu rolü yapmak zorunda olduğum şeklinde kodluyorum kendimi. Ama ne yaptım? Kendime yavaş yavaş içten dışa. Sen güçlüsün. Sen yaparsın. Sen 10 tane savaş gördün ya. Bakın kendime yeni bir geçmiş de oluşturuyor. Oyunculuk tekniklerinde şey var. Ama ne yapıyorum? Şu Shakespeare çalıştırdığım insana şu elleri serbest bırakıyorum. Diyor ki adam ya oynat, salla, tepelerde dolaşsın. Diyor ki dostlar, Romalılar, yurttaşlar diye başla, ellerini kullan ve gitgide kalbine o duygular girdikçe hareketler yavaşlıyor ve yavaşça kendisi zaten o duygu gelince dostlar, Romalılar, yurttaşlar dinleyin beni. Ben buraya Sezar'ı gömmeye geldim, övmeye değil. Şüphesiz insanın ettiği kötülükler yaşar ardından. İyilikleri ise toprağa gider kemikleriyle birlikte. Bırakın öyle olsun Sezar içinde. Brutus ve arkadaşları Sezar için hain diyorlar. Bu gerçekten ağır bir suç. Ve Sezar tüm ağırlığıyla ödedi bedelini. Bakın. Ama ben bunu direkt böyle sabit tutmaya çalışıp demin o attığım voltayla içime sokmadan, kalbime bu duyguyu sokmadan bunu yapsam, dostlar, Romalılar eller böyle atıyor. Değil mi? Bu açıdan en güzel şey Kur'an okumak, hadis okumak, doğru vaazlar dinlemek, müzik dinleyeceksek arkadaş zikirleri açıp dinleyin, kaliteli dinleyin, size geçen müziği dinleyin ve şu kalbinizi güzelce eğitmenin yolunu bakın. O zaman beden dilinizle size son derece güzel olacaktır. Ama en güzel beden dili ne kadar isteseniz de kalbiniz dışarı yansır, kalbinizi temizlemektir deyip ben bu konuyu da burada müsaadenizle bitireyim. Sorularınız çerçevesinde videolarımız devam edecek. Ama bundan sonraki en önemli konu ayaklara geleceğiz. Hani gözler yalan söylemez deniyor ya, gözleri de işleyeceğiz. Ama aslında yalan söylemeyen ayaklardır. Ayaklar hiçbir zaman yalan söylemez. Önemli bir konudur. İnşallah görüşmek üzere, Allah nasip eder diğer videolarda görüşmeyi. Kendinize iyi bakın.